Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman edenler! Oruç sizden önceki ümmetlere, milletlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ta ki takva sahibi olasınız diye.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم.
Öyle bir mübarek bir ay ki bu ayda yapılan iyilikler, güzellikler, ibadetler, infaklar diğer zamanlara göre daha çok mükafata sebep olacağına dair müjde verilmiştir. Ve eğer sizler Ramazan'ın faziletini bilmiş olsaydınız, yani gerçek anlamıyla bütün senenin Ramazan olmasını isterdiniz. Böylesine fırsat.